Biz Malatya'dan destek için Diyarbakır'a gidiyoruz annelerimizin yanına. Siz de gördüğünüz gibi burada Kürt kardeşlerimiz de var, Kürt abilerimiz var. Biz de Kürt kökenliyiz. Bu bir Kürt sorunu değil. Bu dış güçlere maşalık yaptırıyorlar. Yani gençlerimizi kandırıp. İnşallah bu bir dönüm noktası olacak. Yani biz buradaki annelerimizin sesini duyurursak, biz buradaki annelerimize destek olursak inşallah Türkiye'de terör diye bir şey kalmayacak. Teşekkür ederim.